HÜDA PAR Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu, partisinin Gaziantep İl Başkanlığında düzenlenen basın toplantısında gündemlerinin siyasetin dili ve değişmez gündemlerinin ise Gazze olduğunu vurguladı.
Bizim de temel başlıklarımızdan bir tanesi önümüzdeki yerel seçimler ve partilerin bu seçimlerle ilgili tavırları, siyasetin dili. Ama değişmez gündemlerimizden bir tanesi de Gazze. Maalesef orada kıyım, katliam devam ediyor. Gazze ile ilgili de birkaç başlık var.
Yapıcıoğlu, siyasette provokatif dil kullanıldığını belirterek hiçbir siyasetçinin oy için toplumun farklı kesimlerini birbirine karşı kışkırtma hakkına sahip olmadığını söyledi. Siyasetin sadece provokatif bir dil değil, insanları provoke etmek için kuyruklu yalanların da söylendiği bir sahne haline geldiğini aktaran Yapıcıoğlu şöyle devam etti.
Türkiye'de de maalesef sıklıkla dile getirdiğimiz bir hususu burada bir kez daha dile getirmek zorunda kalıyoruz. Siyasetin dili çok sert, provokatif bir dil kullanılıyor ve aşağıya doğru indikçe bu sertliğin artma ihtimali de güçleniyor. Herhangi bir siyasetçi, herhangi bir parti lideri, sözcüsü, temsilcisi ya da herhangi bir aday fazladan 3-5 oy almak için ya da çok arzuladığı o koltuğa oturmak ya da bir arkadaşını oturtmak için toplumun farklı kesimlerini birbirine karşı kışkırtma hakkına sahip değildir. Biz daha önce de söyledik, bir kez daha söylüyoruz. Özellikle şu kameralar aracılığıyla kamuoyuna, aziz milletimize seslenmek istiyorum. Bugün sizi birbirinize karşı kışkırtmak isteyenler yarın seçim bittikten sonra belki tekrar yan yana oturacaklar. Hiçbir şey olmamış gibi yollarına devam edecekler. Belki beraber oturup çay kahve içecekler. Ama siz onların açıklamaları yüzünden kavga ettiğiniz, küstüğünüz komşunuzla komşu olmaya devam edeceksiniz. Akrabanızla akrabalığınız devam edecek. İş arkadaşınızla aynı yerde, aynı iş yerinde çalışmaya devam edeceksiniz. Bu dile prim vermeyin, bu provokasyonlara gelmeyin diye aziz milletimize buradan seslenmek istiyoruz. Siyaset sadece provokatif bir dil değil, insanları provoke etmek için ayrıca kuyruklu yalanların da söylendiği bir sahne haline geldi maalesef.